yedinci videoyla mobbing serime devam ediyorum. En son altıncı videoda A B projelerine katılımımla alakalı yaşadığım mobbingden bahsettim. Bu e, benim yeteneklerimin küçümsenmesi, yaptığım projelerin önüne ket vurulması, işte e, katıldığım yeteneklerimi gösteren, dil becerimi gösteren e, projelerde benim yeteneksizleştirilmem veya e, sıradanlaştırılmam, hiç hesapta yokken bütün öğretmenlerin projeci olması, projeye katılması gibi e, konulardan bahsettim. Ve e, bu e, A B projelerinde ne kadar e, ahlak dışı iftiralara kaldığımdan, e, iftiralara maruz kaldığımdan bahsettim. E, sanki e, bu Macaristan projesinde e, İstanbul'da B'ler tükendi gibi, e, yaşı benim iki katım olan, ben o vakitler yirmi sekiz yirmi dokuz yaşındayım. Bu e, beyefendi iftira attıkları kişi elli altmış yaşında, rahat bir altmış yaşında. Sanki ben o tarz bir insan olsam İstanbul'daki B'ler tükenmişti de Macaristan'a gidip Macaristan'da öyle bir e, macera yaşamak istedim. Böyle de e, mantıksız bir düşünce şekilleri var. E, attıkları iftiranın e, ne derece e, düzeysiz olduğunda e, bu anlatımımdan görüyorsunuz. Ve bu kişiye attığı e-mail ile ilgili savcılığa başvuruda bulundum. Ve savcılık iki defa kendi isim soy isminden bana e-mail atan bu şahsın hakkındaki şikayetime takipsizlik verdi. Arkalarındaki siyasi çeteler buna hem muhalefet hem de iktidar, C H P, A K P, M H P, FETÖ'cüler, DEM Partililer dahil olmak üzere bütün bu siyasi çetelerden her şekilde bir yol buluyorlar ve kendilerini korumayı başarıyorlar. Ve ben projeye iki bin on üç on dörtte gidiyorum. dört sene sonra ben artık memuriyetten atılıp özel sektörde işe başladıktan sonra yaldır yaldır YouTube'dan bana ulaşmaya çalışıyor. Çeşitli kanallardan E Ö adlı kadın işte kocamla projeye gittim, bunu bunu yaptın şeklinde bana iftira atmak için yaldır yaldır bana ulaşmaya çalışıyor ve bu iftirayı atıyor üstüme.
Düşünün. Ve ben e, bırakın o vakitler yirmi sekiz yirmi dokuz yaşında o tarz bir e, maceraya girişmeyi, zaten derslerime odaklandığım için o taraklarda bezim çok yok. Olsa bile cimdeki çocuklara aşık oluyorum. Ben ne yapayım senin e, altmış yaşındaki kel, fodul e, kocanı ne yapabilirim ben senin? Bu nasıl bir e, psikolojinin ürünüdür? Ve bunu nasıl bir siyasi çete e, entrikasıyla üstünü kapatıyorsun? Ve bu da böyle bir e, şey. Hala hak arayışım devam ediyor. Yazdığı e-maillerde iftiranın çıtasını yükselterek, el yükselterek devam ediyor. Ve ben de hak aramaya devam edeceğim. Bu şekilde bir iftiraya da maruz kaldım. Servisçiyle projeler kraliçesine söylediğim e, kol kola girme nasıl bir laubali tavır dediğim sözü bana geri tekrar döndürmek için Macaristan projesindeki benim babam yaşındaki insana benim hakkımda iftira atıyorlar gibi. Ve ben e, yine aynı şekilde aynı okul müdürüyle e, Soma afişleri yapıyorum. Soma olayı patlak veriyor. E, kaç tane madenci ölüyor. E, yüzlerce madenci ölüyor ve bu madencilerin yakınları yerlerde tekmelenirken benim Facebook'taki e, üslubum e, bana e, neredeyse dört beş misli ağır bir cezayla bana geri tekrar döndürülürken bu kişiler ise e, ateşeliklerde e, görevli olarak çalışmayla ödüllendirildi ve sonrasında ise bana üslup dersi verildi. Bu da acı bir gerçekti maalesef. Ve e, Soma madencileri ile ilgili grafik öğretmeni, grafik derslerine girdiğim için e, öğrencilerimin e, ödev verdim ve o vakitte aynı bugünkü Narin Güran olayı gibi bütün toplum diken üstündeydi. Madencileri herkes konuşuyordu. E, herkes büyük bir yas içerisindeydi. Ben de bunu derslerimde e, milli bilinci, işte ülkemizdeki sevgiyi e, öğrencilerime aşılamak için e, yas gününde yas, sevgi gününde sevgiyi beraber tatmak, beraber yaşamak için öğrencilerime Soma madencileriyle ilgili duygu ve düşüncelerini siyasi demeçlere de kaçmadan ifade etmelerini istedim ve bir afiş tasarlamalarını istedim öğrencilerime Photoshop derslerinde.
Ve e, özellikle çok çok iyi hatırlıyorum, siyasi sloganlar kullanmamaları konusunda uyardım öğrencilerimi. Buna rağmen bu okul müdürü kendi görüşüne, ideolojik görüşüne uygun olmadığı için benim yaptırdığım afişleri asmadan önce e, denetim kuruluna tabi tuttu. İşte dil ve e, tarihle ilgili denetim kuruluna tabi tuttu ve benim yaptığım afişlerdeki kullanılan sloganları bu şekilde denetledi. Ama bunun karşılığında e, kutlu doğum haftasını kutlamak isteyen okulda e, lokum dağıtan kişilere ise sonsuz bir serbestlik sağlandı. Hatta Facebook paylaşımlarımda bu kutlu doğum haftasıyla ilgili e, şeylerde bu lokum dağıtan e, Karadenizli tehditçi hoca tarafından önüme koyuldu. O vakit bir farklı bir felsefeci M adlı hanımefendiyle bu e, beni tehdit eden Karadenizli bilişimci hoca bir e, dini örgüte üyelerdi ve o örgütün görüşleri çerçevesinde Kutlu Doğum Haftası kutlanıyordu. Benim Soma afişlerim e, şeyden geçerken, denetim kurulundan geçerken onlar bu tarz aktiviteleri rahatlıkla yapabiliyorlardı. Ve e, tabii benim şikayetlerim devam ediyor. dört beş tane müfettiş geliyor. Bunlara hiç ceza vermiyor. Bana sürekli kınama veriliyor. Yine bu da mobbingle ilgili bir nokta. Size sürekli cezalar verilmesi, size sürekli soruşturmanın açılması, haklıyken bile haksız duruma düşmeniz, kalabalık karşısında yalnızlaştırılmanız da bir mobbing e, noktasına işaret ediyor çalıştığınız iş yerinde. Ve e, atölye şeflerinden e, birisi bana diyor ki benim okuduğum okulu küçümsemek için işte Boğaziçi'ne inekler gidiyor. E, Oxford'da aslında İngilizce inek demek şeklinde aşağılayıcı tavırlara giriyorlardı. Hani ne oluyor? Şikayet ediyorsun da ne oluyor? Müfettişler geliyor gidiyor, bize bir şey olmuyor ki şeklinde rahat tavırlarla hareketlerde e, bulunuyorlardı. Bana karşı küçümseyici, aşağılayıcı hareketlerde bulunuyorlardı. Hatta bu okul müdürü kendi siyasi çevresini kullanarak bu fizikçi dahi hanımefendiyle bir tane de Kezban karakteri yarattılar. Ben köylü kızı olduğum için, alkol, sigara kullanmadığım için e, Fazla romantik işlerle ilgilenmediğim için bana Kezban yakıştırması yaptılar. Ve bir tane de Kezban karakteri yarattılar Konya'dan mütevellit. Ve Kezban karakterini dünyanın star, süperstarı öğretmeni yaptılar. İşte yabancı diliyle, onuyla, bunuyla, benimle de isim benzerliği e, oluşturdular ve böyle de bir karakter yarattılar. İsim benzerliğinden dolayı biz seni kovduk ama bizim farklı kezbanlarımız var, bizim süperstarlarımız, global teacherlarımız var, ödül bile verdik onlara, aldırdık ödüllerini şeklinde karakterler yarattılar maalesef. Ee, bu şekilde e, hatta ben e, artık uzmandan yardım aldığımı ve bu şey bunu bunu bana Eğitim Sen avukatının tavsiye ettiğini söylemiştim. O vakitler hastanede öğrencileri benim peşimden gönderiyor bu şahıs ve benim karşıma bir tane ajan arkadaş yerleştiriyor. Kürt bir kız. Okumamış ve ben buna yedi sekiz sene boyunca arkadaşlık ediyorum. Mobbing oluyor, öğretmenlikten atılıyorum derken e, bana çeşitli iftiralarda bulundular. E, ve bunların tam aksine ben bu kişiyle yaklaşık altı yedi yıl boyunca arkadaşlık yaptım ve özel ders verdim. Kürt bir kız çocuğu hayallerine erişsin diye sosyal hizmet uzmanı olmak istiyordu ve matematiği sıfırdı. Eldeli toplamadan başladık. Çarpım tablosunu öğrenmeden bir bilinmeyenli denklem çözmeye kadar getirdim bu arkadaşı. En sonunda ise maalesef hıyanet gördüm ve benim hayatım hakkında veri toplayan aslında bir ajan olduğunu öğrendim. Ve bana bu kişi şunu söylüyordu. İşte sen İstanbul'da tek yaşıyorsun, korkmuyor musun seni darp ederlerse diyordu. Bu şahsın üç dört sene önce söylediği şey bu siyasi çete tarafından benim hayatıma bugün oturduğum sitede uygulandı. Defalarca darp ettirildim, korkutulup İstanbul'dan sürülmeye çalışıldım ve bunları bana buldukları Kürt ajan arkadaş, ders verdiğim, emek verdiğim, iyilik ettiğim insan bu hıyaneti yaptı maalesef. Devam ediyorum. Görüşmek üzere. sekizinci videoyu da lütfen ilgiyle, dikkatiniz dağılmadan izleyin. Bana çok faydanız olacak, desteğiniz olacak. Teşekkürler.